Allah Azze ve Celle bizleri Müslüman etti. Bizim ne yapmamız lazım? Ne özellikler olmamız lazım? Onun için özellikle Kur'an-ı Azimüşşan'ın en başındaki bu sayfada Elif, Lam, Mim ile başladım ki Allah Azze ve Celle arkadaşlar Kur'an'ın en başında Müslümanların vasıflarından bahsediyor. Ondan sonra gelen iki ayette Allah Azze ve Celle kafirlerin vasıflarından bahsediyor. Ondan sonra gelen onlarca ayette de Allah Azze ve Celle münafıklardan bahsediyor. Bakın bugün münafık, münafıklığının farkında. Bugün kafir, kafirliğinin farkında. Bugün davası batıl olanların hepsi davalarının, batıl davalarının peşinde. Ama bugün hak davasının peşinde koşamayan, ama ben ümmet Muhammed'im diyen, Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'la aynı cennet isteyen, elini açtığında ya Rabbi beni ona komşu eyle diye gözyaşları döken, ama Allah Azze ve Celle'nin gönderdiği Kur'an'dan haberi olmayan, Allah Azze ve Celle'nin gönderdiği din-i mübin İslam'a hizmetle hiç alakası olmayan bir Müslüman türedi arkadaşlar. Kimiz biz? Biz neyiz? Bizim özelliklerimizin ne olması lazım? Allah Azze ve Celle bizden ne istiyor? Bunun farkına varmamız lazım. Onun için Rabbim Zülcelal inşallah cümlemizi içinde bulunduğumuz nimetlerin farkında olanlardan eylesin. Allah Azze ve Celle kendisine tam manasıyla kul, Habibi Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a tam manasıyla ümmet olanlardan bizleri eylesin arkadaşlar. Bakın işimiz çok kolay, işimiz çok zor. Yarın mahşer gününde Peygamber Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki mahşere ilk çağrılacak olan Adem Aleyhisselam'dır. Adem Aleyhisselam mahşere çağrılacak. Allahu Azze ve Celle Adem Aleyhisselam'a diyecek ki ey Adem, ilk haşredilen, ilk çağrılan sensin. Buyur ya Rabbi, lebbeyk dediğinde Allah Azze ve Celle buyuracak ki Adem, zürriyetinden cehenneme gidecek olanları ayır dediğinde Adem Aleyhisselam ya Rabbi ne kadar cehenneme ayırayım? Allah Azze ve Celle buyuracak ki arkadaşlar her yüzden 99'unu cehenneme ayır ya Adem diyecek. Arkadaşlar böyle bir son bizi beklerken ve dünyada biz bu kadar nimetin içindeyken vallahi bakıyorum Müslümanların durumu nedir biliyorsunuz mu? Hani akşamleyin hanımı önüne ekşi yemek koysa o yemeği nasıl burun kıvırarak yer veyahut elinin tersiyle iterse şu anda Müslümanın içinde bulunmuş olduğu nimete karşı vallahi de billahi de hali budur arkadaşlar. O kadar büyük nimetin içindeyiz ama o nimetin kadrini, kıymetini bilmiyoruz. Allah Azze ve Celle kadir kıymet bilmeyi bizlere nasip eylesin. Rabbim Zülcelal, vaktimiz az. Kur'an-ı Azimüşşan'da o okuduğumuz ayetlerde Estaizu billah, Elif, Lam, Mim, huruf-u mukaddaa. Bunu sadece kim bilir? Allah Azze ve Celle ve Allah Azze ve Celle'nin bildirdiği has kulları bilir. Belki Kur'an-ı Azimüşşan'daki bu harflerde kıyametin ne zaman kopacağı var. Belki büyük ilimler, büyük sırlar var ama Allah Azze ve Celle ne yapmamış arkadaşlar? Bu sırları ifşa etmemiş.
Zâlikel kitâbu lâ raybe fî. Allah Azze ve Celle bakın en başta Zâlikel kitâb. Bu kitap diyor Allah Azze ve Celle. Lâ raybe fî. Bu kitapta kesinlikle şüphe yoktur. Allah Azze ve Celle'nin katından Muhammed Mustafa'ya sallallahu aleyhi ve sellem indirildiğinde bu kitabın kesinlikle ve kesinlikle ne yoktur arkadaşlar? Şüphe yoktur. Allah Azze ve Celle şüphede olanlardan da bizleri eylemesin inşallah. Hüden lil müttakin. Bu kitap var ya arkadaşlar, bu kitap, bu Kur'an kitabı hüden, hidayet edicidir. Kime? Lil müttakin. Allah'tan hakkıyla korkan, Mevla Azze ve Celle'ye ulaşma çabasında olan, Allahu Azze ve Celle'nin cennetini isteyen için bu kitap nedir arkadaşlar? Bu kitap cennete götüren vasıtadır. Bu kitap cennete götürecek olan yoldur. Yalnız kimin için? Bu her la ilahe illallah Muhammedun Resulullah diyeni cennete mi götürecek? Allah Azze ve Celle hüden lil müttakin, müttakiler için hidayettir bu kitap. Bu kitabı okuyana hidayettir. Bu kitabı okuyanı cennete götürür. Bu kitabı anlayanı cennete götürür. Bu kitabı yaşayanı cennete götürür. Bu kitaba hizmet edeni bu kitap cennete götürür. Bu kitaba hizmet edene hizmet edeni Allah Azze ve Celle cennete götürür. Ben Müslümanım elhamdülillah. Demin hocamla onu konuşuyoruz. Arkadaşlar, binlerce sene ümmet Muhammed'e önderlik etmiş olan bu millet var ya, bu millet şu anda ne halde biliyorsunuz mu? Her Türkiye'de araştırma yapmışlar. 100 kişiden 3 kişi Kur'an-ı Azimüşşan'ı çat pat okur haldeymiş. 100 kişiden 3 kişi. Bu millet nasıl bir millet? Binlerce sene İslam alemine önderlik etmiş. Avrupa'nın ortalarına kadar La ilahe illallah Muhammedun Resulullah bayrağını dalgalandırmış. Şeriat-ı Garra'yla 632 sene hükmetmiş olan bu Osmanlı'nın torunları 80 senede 100 kişiden 3 kişi Kur'an'ı anca okuyacak hale gelmiş arkadaşlar. Bu kitap mı bize hidayet edecek? He? Kur'an mı bize hidayet edecek? Kur'an'a verdiğimiz saygı mı bizi göklere çıkaracak? Bu kitap mı bizi cennete götürecek? Bu kitaba verdiğimiz değer mi bizleri cennete götürecek arkadaşlar? Okuduğu kitabı anlayanların oranı bir arkadaşlar artık istatistiklerin içine girmez hale gelmiş. Binlerce kişide sadece bir kişi okumuş olduğu Kur'an'ı anlar hale gelmiş. Neden bahsediyoruz biz arkadaşlar ya? He? Ben demin hocama da dedim. Arkadaşlar Allah Azze ve Celle günde 40 defa bize Fatiha-i Şerife oku diyor. Fatiha-i Şerife'yi. Sabah namazında 4 defa, öğle namazında 10 defa, ikindi namazında 8 defa, akşam namazında 5 defa, yatsı namazında 13 defa, 40 defa Elhamdülillahi Rabbil Alemin, Errahmanirrahim, Maliki Yevmiddin, İyyâke na'budu ve İyyâke nesta'in diye Fatiha-i Şerife'yi okuyoruz. Kaç tanemiz okuduğumuz Fatiha'nın anlamını biliyoruz arkadaşlar?
Kaç tanemiz Allah Azze ve Celle 40 defa günde bu Fatiha'yı bize okutuyor. Ne demek istiyor Rabbim deyip de açık bir tefsirine baktık veyahut açık bir mealini okuduk arkadaşlar. Bunun için diyorum, içinde bulunduğumuz nimetin kadrini, kıymetini bilelim. Bunun için diyorum Allah Azze ve Celle'nin cennete götürecek olan yoldur dediği Kur'an-ı Azimüşşan'ı okuyalım. Kur'an-ı Azimüşşan'ı anlayalım, anlamaya çalışalım. Biz yapamadık mı? Birinin elinden tutalım. Bakın arkadaşlar, bugün Balıkesir'e girdim. Balıkesir'den ta hocamın medreseye gidene kadar sokaklardaki gençlerin haline baktım. Her gün görüyorsunuz ne haldeyiz ya. Niye bu gençlerin elinden tutamıyoruz? Niye bu insanlara faydalı olamıyoruz? Niye bu sohbetlere gelirken üst kattan, alt kattan, yandan, sağdan, soldan komşularımızı getiremiyoruz? Neden çocuklarımızı alıştıramıyoruz? Neden iş arkadaşlarımızı bu sohbet meclislerine, Kur'an meclislerine çekemiyoruz? Neden biliyorsunuz mu? Çünkü bu kitaba <laughs> önce biz önem vermiyoruz ki ya. Komşumuza anlatalım, iş arkadaşımıza anlatalım, sokaktan tuttuğumuzu getirelim. Rabbim Zülcelal arkadaşlar bunu becermeyi bizlere nasip eylesin.